Değerli arkadaşlarım, tekrardan selamlar. Bob Arum Tyson Fury'nin Aralık ayında karşılaşacağı rakiplerle ilgili konuştu. İki tane rakip ismi verdi arkadaşlar. Biliyorsunuz Deontay Wilder'la maç yapması bekleniyordu Aralık ayında. O maç iptal. Onunla ilgili bir sürü videolar, haberler yaptık zaten ve dolayısıyla şu an Tyson Fury'ye rakip arıyorlar. Ve Bob Arum iki isim verdi. Agit Kabayel ve Carlos Takam isimlerini verdi. Maç 5 Aralık'ta olacak. Tabii ki daha önce ben sizinle paylaşmıştım arkadaşlar. Oscar Rivas ismi de konuşuluyordu. Bob Oscar Rivas'la ilgili de açıklama yapmış. Biz daha önce Oscar Rivas'ı da konuştuk. Ama tabii ki Oscar Rivas çok küçük ve çok kısa demiş. Dolayısıyla da Carlos Takam'ı ve Agit Kabayel isimlerini önerdi Tyson Fury'ye. Bundan sonraki seçim Tyson Fury'nin. Tyson Fury buradan seçimini yapacak. Büyük ihtimalle de Agit Kabayel'i seçecektir. Birazdan onun detayını da anlatacağım arkadaşlar. Bu arada yani Tyson Fury Carlos Takam'ı kesinlikle geçmelidir demiş Bob Arum. Çünkü Carlos Takam son maçında gerçekten iyi bir performans gösterdi. Agit Kabayel de yenilgisiz bir boksör ve son dönemlerde önemli isimlerle demiş karşı karşıya geldi. Tabii ki arkadaşlar Agit Kabayel bildiğiniz gibi daha önce EBU kemeri vardı. Ve EBU kendisine neydi? Joe Joyce'la karşılaşma emri verdi ve bunu kabul etmemişti Kabayel. Daha sonra da zaten Top Rank'la sözleşme imzaladı. Aslında Agit Kabayel'in Amerika'daki ilk maçı 18 Ocak'ta olacakmış geçtiğimiz yıl. Ama Agit Kabayel vize alamamış arkadaşlar Amerika'ya geçmek için. Carlos Takam var, Fransız boksör. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Anthony Joshua'ya daha önce yenildiydi. Onları yazmış burada. Önemli isim, önemli birkaç şeyler var mı diye ona bakıyorum. Arkadaşlar bu arada şunu söylüyor Bob. Bu iki isim haricinde de başka isim veremem demiş. Zaten arkadaşlar Agit Kabayel, Carlos Takam, Oscar Rivas, Tyson Fury bunlar zaten Top Rank'ın boksörleri. Ve şu anda iki önemli isim Kabayel ve Carlos Takam isimlerini verdi. Ben hemen şunu söyleyeyim. Tyson Fury kesinlikle Agit Kabayel'i seçecektir. Çünkü Tyson Fury Otto Wallin karşılaşmasına çıkmadan önce kendisine soruldu. Hani neden hani böyle kimsenin bilmediği tanıdık Yani daha böyle üst sınıf, bilindik bir isimlerle neden karşılaşmıyorsunuz diye bir soru sorulmuştu. Ve Tyson Fury ben yenilgisiz boksörleri istiyorum dedi. Çünkü yenilgisiz boksörler çok tehlikeliler ve aynı zamanda onlara fırsat vermelisiniz. Ben şu anda dedi bir şampiyon olarak onlara fırsat veriyorum diye böyle bir açıklama yapmıştı Otto Wallin karşılaşmasından önce ve dolayısıyla bu karşılaşmada da ben kesinlikle seçenekler arasından Agit Kabayel'i seçeceğine inanıyorum. Tabii bununla ilgili bir sürü açıklamalar yapabilir. Herkes kendi yorumlarını yapabilir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Anthony Joshua Andy Ruiz Jr.'la karşılaşmıştı. Andy Ruiz Jr.'ı seçtiğinde Anthony Joshua çok fazla yorumlar yapıldı. Banko knockout denildi. Kesinlikle Anthony Joshua çok kolay bir rakip seçti gibi büyük bir kesim böyle açıklama yapmıştı. Fakat bazı önemli isimler var. Örnek aklıma ilk gelen Freddie Roach, Joshua'nın kaybedeceğini söylemişti arkadaşlar. Çünkü tehlikeli bir boksör demişti Andy Ruiz Jr. Tabii ki bilinmediği için Anthony Joshua için ayarlanmış bir maç diye yorum yapıldı. Ağır siklet boksta arkadaşlar, özellikle ağır siklette neyin ne olduğunu kestirmek çok zor. Çünkü bu adamlar 120 kilonun üzerindeki adamlar ve 2 metrenin üstünde adamlar. Dolayısıyla da her an her şey olabilir. Agit Kabayel'e şayet böyle bir fırsat gelmişse de Agit Kabayel de tıpkı Andy Ruiz Jr. gibi veya Otto Wallin gibi kendisini bu maçta kanıtlamak zorundadır arkadaşlar. Yani gerek Agit Kabayel olsun gerekse de başka bir isim. Çünkü Tyson Fury ile karşı karşıya geliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu anda WBC'nin şampiyonu, Lineal şampiyon, Ring Magazine kemeri var aynı zamanda kendisinde. Dolayısıyla da böyle bir fırsat geldi. Canını dişine takacak. Orada elinden gelen her şeyi yapacak ve kendisini kanıtlayacak arkadaşlar. Bu fırsat da bir daha gelmez. Onu da söyleyeyim. Çok iyi bir şekilde çalışacak. Yapması gereken şey bu. Çünkü Tyson Fury kesinlikle Agit Kabayel'i seçecektir. Ben buna bütün kalbimle inanıyorum. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde de Tyson Fury'nin 5 Aralık'taki rakibinin ismi netleşmiş olur. Aslında benim istediğim bir tek isim vardı arkadaşlar. Oscar Rivas. Oscar Rivas harika bir maç olurdu Tyson Fury ile. Oscar'a da böyle bir fırsat verilseydi diye düşünüyorum. Ama Agit Kabayel bu maçı alır arkadaşlar. 5 Aralık'ta Agit Kabayel alır derken şöyle yani Tyson Fury Agit Kabayel'i 5 Aralık için seçecektir. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin yorumlarını da yorumlarınızda göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın.